Herkese merhaba, herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Bugün sizin için çok güzel bir fonksiyon sorusu seçtim. Soru gerçekten çok güzel bir soru. Sizin de hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Her zamanki gibi soruya geçmeden önce soruda kullanacağım kazanım yani formülü sizinle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar bu yazacağım formülü polinomda da çok kullanıyoruz. Parabolde de kullanıyoruz arkadaşlar. Fonksiyonu bu soruda olduğu gibi bazı sorularında da kullanabiliyoruz. Baş katsayısı 1 olan ikinci dereceden bir fonksiyon yazalım arkadaşlar. Diyelim ki fx eşittir x kare artı ax artı b olsun. Bakın bunlar benim bilinmeyenlerim. Şimdi arkadaşlar bu fonksiyonun kökleri şöyle diyelim. Kökleri x1 ve x2 olduğu zaman ben bu fonksiyonu aynı zamanda nasıl yazabiliyordum? Fx eşittir baş katsayısının 1 olduğunu söylemiştim. Eğer baş katsayısı 1 değilse buraya başka bir tane baş katsayı belirlemem gerekiyor. İşte a derim, b derim, c derim. Ama baş katsayısını 1 dediği için arkadaşlar şu şekilde yazacağım. Köklerim x1 ve x2 ise x eksi x1 çarpı x eksi x2 şeklinde ne yapabiliyorum? Ben bu fonksiyonumu yazabiliyorum. Diyelim ki 3. dereceden bir fonksiyon olsun. Baş katsayısı 1 olsun ve arkadaşlar kökleri x1, x2 ve x3 olsun. O zaman da ben bu fonksiyonu şu şekilde yazabiliyorum. X eksi x1 çarpı x eksi x2 çarpı x eksi x3 şeklinde ne yapabiliyorum? Bu fonksiyonu yazabiliyorum. Şimdi bu kuralı bildikten sonra bu soruyu daha rahat çözebilirim arkadaşlar. Hemen soruma geçiyorum vakit kaybetmeden. Fx eşittir x üzeri 4 artı ax küp artı bx kare artı cx artı d demiş. Bakın x üzeri 4 baş katsayısı 1. Denkleminin 4 farklı kökü de negatif tam sayılarmış arkadaşlar. Bir de a artı b artı c artı d eşittir 329 olduğuna göre d kaça eşittir diye sormuş. Şimdi ben bu denklemin köklerini biliyor muyum? Bilmiyorum. Ne diyelim arkadaşlar o köklere? X1, x2, x3 ve x4 olsun. Çünkü 4 farklı köküm var. Bu köklere de x1, x2, x3 ve x4 dedim. Bunlar negatif miymiş? Negatifmiş. O zaman ben fx fonksiyonu şu şekilde yazabilir miyim? Fx eşittir x eksi negatif olduğu için arkadaşlar x artı x1 oldu. Çarpı x eksi yani x artı x2 çarpı x artı x3 çarpı x artı x4 elde etmiş oldum. Şimdi bu fonksiyonla bu fonksiyon aynı. O zaman a artı b artı c artı d'yi elde edebilmek için ben x gördüğüm yere ne yazayım? 1 yazayım. Önce şuradan f1'i bir bulalım. F1 eşittir 1 artı a artı b artı c artı d oldu. Şimdi a artı b artı c artı d 329'a eşitse buradan f1 neye eşit olur? Şuraya yazalım. F1 eşittir 1 artı 329'dan 330 gelmiş oldu. Şimdi buradaki F1 ile buradaki F1 aynı gelmek zorunda. Şimdi x gördüğüm yere 1 yazarsam o zaman F1 eşittir 1 artı x1 çarpı 1 artı x2 çarpı 1 artı x3 çarpı 1 artı x4 elde etmiş oldum. F1 neye eşitti? 330'a eşitti.
330 eşittir dedik o zaman. 1 artı x1 çarpı 1 artı x2 çarpı 1 artı x3 çarpı 1 artı x4 oldu. 330 asal çarpanlarına ayırırsanız arkadaşlar 2 çarpı 3 çarpı 5 çarpı 11 elde edersiniz. Fakat köklerim ne olacaktı? Negatif olacaktı. O zaman eksi 2 çarpı eksi 3 çarpı eksi 5 çarpı eksi 11 elde etmiş oldum. Buradan 1 artı x1 eksi 2 eşittir o zaman. 1 artı x1 eşittir eksi 2. 1 artı x2 eşittir eksi 3'e. 1 artı x3 eşittir eksi 5'e. 1 artı x4 eşittir eksi 11'e eşittir. Buradan da arkadaşlar x1 ne gelecektir? Attım karşıya eksi 3. x2 ne gelecektir? Eksi 4. x3 ne gelecektir arkadaşlar? Eksi 6 ve x4 ne gelecektir? Eksi 12 gelmiş oldu. Arkadaşlar d dediğiniz sizin kökler çarpımı değil mi? Bakın 4. dereceden bile olsa bu fonksiyonun kökler çarpımı d bölü a'dır. O zaman ben bu kökleri çarparsam neyi bulmuş olurum? D'yi bulmuş olurum. D eşittir diyorum. Şuraya yazdım arkadaşlar. O da eksi 3 çarpı eksi 4 çarpı eksi 6 çarpı eksi 12'den 864 elde etmiş oluruz. Arkadaşlar gerçekten birazcık zor ve çok güzel bir soru. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.